Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bu rengarenk iplerimle çalışacağız. Bu renkler sizlere bir önceki videolarımdan tanıdık gelmiştir. Evet, sizlerle bugün uzun lif çalışması yapacağız. Anlatımlarıma başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni, yorum yapar ve desteklersiniz, beni çok mutlu edersiniz. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Yapım aşamalarına geçmeden önce sizlere liflerimi göstermek istiyorum. Bir önceki videomda sizlerle böyle ufak bir e, parça örmüştük. Bebek lifi. Böyle bitmiş halini sizlere göstereyim. Bu şekilde sıralı fıstıklarla yapılan kare lifim. E, peki bunun neden uzun olmasın diyerek sizler için uzun olanını uyarladım arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Böyle harika bir e, lif oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz ve benimle beraber örersiniz. Yapımı çok kolay, çok basit. Sizler de beğendiyseniz renklerinizi, iplerinizi, tığınızı, makasınızı alın gelin. Ve gereken sadece iki tane halkamız var. Ve tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Şimdi beyaz ipimizi aldık geldik arkadaşlar. İlk öncelikle e, uç kısımdan başlıyorum örmeye. Daha sonra artırarak devam edeceğiz. Sonra düz öreceğiz. Sonra eksilterek halkamızı bağlayıp kenar oyasını yapacağız. Çok basit, çok gösterişli bir lif oldu bence. E, farklılık yaratacaktır diye düşünüyorum. Sizler için e, uyarladım arkadaşlar. Çeyizlerinize yapabileceğiniz ya da günlük kullanımlarınızda kullanabileceğiniz harika bir lif modeli arkadaşlar. E, ebatı gayet güzel, uzun diyebiliriz. Siz yine kendinize göre şu aradaki e, fıstık sayılarını e, artırarak veya eksilterek istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. İlk öncelikle tığımızı alıyoruz ve şöyle etrafından doluyorum. Daha sonra bir tane halkamı alıyorum ve halkamın etrafını dolduruyorum. İçinden geçiriyorum, sıkılıyorum. İçinden geçiriyorum ve sıkılıyorum. Bu şekilde halkamızın etrafını yapıp gelelim. Evet, bu şekilde halkamızın etrafını dolandık. Bu modeli daha önce sayfamdan yapanlar bu modeli kolaylıkla yapabileceklerdir. Ee, şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve şöyle bir, iki tane atlayıp üçüncüye sıkılıyorum. bir, iki, üç tane çekiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum.
üç tane atlayıp bu şekilde zincir çekerek kafesler oluşturuyorum ilk başta. Ben bu modeli arkadaşlar o kadar çok sevdim ki bunun şimdi desenlisini çıkarıyorum. İnşallah sayılarını ayarladıktan sonra onu da sizlerle paylaşacağım. dört tane oldu. beş tane oldu. Ve altı tane olacak şekilde zincirlerimizi yaptık. Göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve çeviriyorum. İlmek alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane de çektiğim, doladığım fıstık yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum, sıkılıyorum. Tekrar bir sonraki kafesime geliyorum ve buraya bir, iki, üç, dört defa da doladığım bir fıstık yapıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekerek sıkılama işlemini yapıyorum. Tekrar ilmeğimi doluyorum ve fıstık yapıp kapatıyorum. Sıra sonuna kadar böyle altı tane olacak şekilde yapalım, gelelim. Gördüğünüz gibi altı tane fıstığım oldu. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum ve lifimi çeviriyorum. Daha sonra şu iki fıstığımın arasına geliyorum. Zincir yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi yapıp araya sabitliyorum. Zincirimi yapıyorum ve araya sabitliyorum. Zincirimi yapıyorum ve araya sabitliyorum. Birinci sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Daha sonra şu kenardaki zincirin oraya batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Arkayı çeviriyorum. Buraya bir, iki, üç, dört tane doladığım, dört kere de doladığım bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bu noktada artırma işlemimiz, işlemimiz olacak. Tekrar doluyorum aynı kafesin içine arkadaşlar. Tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi aynı kafesin içinde iki tane fıstığımız oldu ve bu şekilde artırmalarımızı yapmış olduk. Tekrar bir sonraki kafesime geçiyorum. Fıstığımı yapıyorum ve kapatıyorum. Bir sonrakine geçiyorum ve kapatıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapın arkadaşlar. Yine sıra sonunda da artırmalarımız olacak.
Son zincirime, gördüğünüz gibi son zincirime geldim. Buraya da arkadaşlar bir tane fıstık yapıyorum. Yine kapatıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı kafesime tekrar batıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum ve kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birinci sıramızda hiçbir işlem yok. İkinci sıramızda başta ve sonda olmak üzere ikişer tane fıstıklarla artırma işlemimizi yaptık. Daha sonra lifimizi çeviriyoruz. Yine üç zincir çekip her fıstığımızın arasına bu şekilde batıp sabitliyoruz. Gördüğünüz gibi bu iki fıstığın tepesinde de ayrı ayrı kafeslerimiz oluştu. Burayı tek değil, bu, bu şekilde çift olacak şekilde her fıstığın üzerine bir kafes olacak şekilde kafesler yapıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Kesinlikle atlama yapmıyoruz. Çünkü oralar, e, bizim için çok önemli. Kenarlardan artırma yapacağız. Burada da göstereyim. Burada yine çiftli fıstığımız var. Bunun arasına batıyorum. Yine üç zincir çekiyorum ve en sondaki burada zin-, çektiğimiz zincire sabitliyorum. Bu şekilde her iki fıstığımızın üzerinde de birer tane kafes olmuş oldu. Kenarına dört tane zincir çekip ve bu ilk yere arkadaşlar batıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yine aynı kafesin olduğu yere yine artırmalarımı yapıyorum. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi en uçtaki kenarlarda yine çift batıyoruz. Aşağıda da çift batmıştık aynı yere. Şimdi yine çift batıyoruz. Bu şekilde artırmalarımızı sıranın başında ve sonunda her seferinde tekrarlayacağız arkadaşlar. Şimdi tekli fıstıklarımı yaparak sıra sonuna kadar yapın, gelin ben de yapayım. Sıra sonunda sizlere göstereceğim. Sıra sonunda sadece bir tane kafesim kaldı gördüğünüz gibi. Bu kafesin içine geliyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve bir tane daha fıstık yapıyorum. Sıranın başlarında ve sonlarında aynı kafese çift fıstık yaparak artırmalarımı yapmış oluyorum. Şu şekilde göstereyim. İlk altı fıstıkla başladık arkadaşlar. Daha sonra ikinci sıramızda iki, dört, altı, sekiz sıra sekiz fıstığımız oldu. Bir sonrakinde iki, dört, altı, sekiz, on tane fıstığımız oldu arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Çeviriyoruz.
Yine zincir çekiyorum. Artırmalarımızı anladınız inşallah arkadaşlar. Üçerli yaparak her araya zincirimi sabitliyorum ve araya batıyorum. üç zincir çekiyorum. Araya sabitliyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapın arkadaşlar. Gelin. Zincir sıramı da dolandım geldim. Yine başta her zamanki dediğim gibi artırmalarımı yapıyorum. Daha sonra tekli fıstıklar şeklinde toplayarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Son bir tane böyle e, kafes kalana kadar devam ediyorum. Daha sonra son kafesimi çift batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde, bunun mantığı bu şekilde böyle artarak devam edecek. Sıra sonuna kadar ben ördüğüm sondaki artırmamı da yaptım arkadaşlar. Şimdi size çok vaktinizi almak istemiyorum. Vakit çok hızlı akıyor. Ee, şimdi size sayılarını vereceğim arkadaşlar. Bu artırmalarla beraber, e, aradaki fıstıklarla beraber yirmi tane e, olana kadar artırın gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben üzeri yirmi tane olana kadar ördüm e, ve üzerine zincirimi de e, çektim, kafeslerimi oluşturdum geldim. E, sonra kenarına dört tane zincir çektim. Tekrar e, ilk kafesimin içine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir sonrakine geçiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Artırma yapmadık arkadaşlar. Her e, zincir kafesimin üstüne bir tane fıstık gelecek şekilde yapacağız. Burada artırma ve eksiltme hiçbir şey yok arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım gelelim. Bu sıra sadece dümdüz e, birer fıstık batıp geleceğiz bu sıraya. Bu sıramı da böyle bu şekilde ördüm arkadaşlar. yirmi tane fıstık var. Artık bu yirmi fıstık sayısı hiçbir zaman değişmeyecek. E, ta ki istediğiniz uzunluğa gelene kadar. E, ben nasıl yaptım arkadaşlar? E, bu sıradan sonra iki renkli beyaz, sarı bu şekilde e, arada beyazlar koyarak devam ettim arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane e, sıra ördüm arkadaşlar. Bu beyazdan sonra on dört tane daha düz bir şekilde e, devam edin gelin arkadaşlar. Daha sonra e, bir sıra daha düz beyaz öreceğiz. Daha sonra eksiltme yerlerini size göstereceğim arkadaşlar. Nasıl eksilttim, burayı böyle azalttım, e, sizlere göstereceğim. Sizler de örün gelin.
Belirtmek istiyorum arkadaşlar, belki e, bir önceki videomu izlemeyenler olabilir. E, beyaz fıstıklarımızı yaptıktan sonra bu noktada renkli ipimizi bağlıyoruz. Renkli ipimizle zincir çekiyoruz. Daha sonra üzerine fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Bu noktadan sonra devam ede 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 dümdüz örerek gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Evet arkadaşlar, ben e, düz olan yerlerimi ördüm gördüğünüz gibi e, ve en son beyaz, e, bir sıra beyaz ördüm. Ördüm. En başta da bir sıra böyle beyaz örmüştük e, arkadaşlar artırmadan sonra. Şimdi eksiltmeden önce de bir sıra beyaz örüyoruz. Zincirimizi çekiyoruz ve dönüyoruz. Eksiltmeye başlamadan önce arkadaşlar e, sizlere lifimin uzunluğunu ölçmek istiyorum. E, bu noktada e, siz kendinize göre e, burayı daha e, aradaki düz yerleri daha uzun veya daha kısa örebilirsiniz. Şöyle baştan başa ölçüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli üç elli dört santim arkadaşlar, elli dört santim boyu var halkalarıyla beraber ölçtüğümüz zaman. Şöyle ölçtüğüm zaman da on sekiz santimde eni var gördüğünüz gibi. Siz kendinize göre de bu modeli ayarlayabilirsiniz. Ee, ben toplamda burada on altı tane düz, e, fıstık ördüm arkadaşlar. E, bu artırmalarımdan sonra on altı tane fıstık örmüş oldum. Siz dilerseniz daha da uzun yapabilirsiniz kendinize göre. Şimdi eksiltmelere geçiyorum. dört tane zincir çekiyorum kenarına, tabii bir şeyini örmüştüm, zincirini, kutucuklarını yap-, yaptık. Sonra bir tane böyle yine fıstığımızı alıyoruz. Bir tane yaptım, bunu kapatmıyorum. Tekrar bir sonraki kutucuğa batıyorum. Sonra ikisini beraber topluyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Sonra tekrar bir sonraki kafesime batıyorum arkadaşlar. Teker tek tek fıstıklarımı örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Son iki kutucuk kalana kadar örün gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ördüm geldim. Son iki tane bu şekilde kutucuğum kaldı gördünüz. Tekrar buraya bir tane yapıyorum.
Kapatmıyorum. En sondaki kutucuğa geliyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Sonra ikisini beraber kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu şekilde göstermek istiyorum. Ne yaptık arkadaşlar? Başta ve sonda olmak üzere eksiltmelerimizi yapmış olduk. Sonra çeviriyorum. Zincirimi şu araya, şu araya batıyorum arkadaşlar. Bu ikili fıstığı atlıyorum. Şu araya batıyorum. Bu şekilde üçerli zincirler çekerek aralara batıyorum ve sıra sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Siz de devam edin, gelin. Zincirlerimi çektim, sıra sonuna kadar geldim. Burayı da sizlere göstermek istiyorum. Buradaki kutucuğuma batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ee, yine burada eksiltmemiz var. Görüyorsunuz, orayı atlıyorum. En sondaki zincire sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve arkaya dönüyorum. Yine ilk kutucuğumun içerisine fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir sonrakine batıyorum ve ikisini beraber kapatıyorum. Gördüğünüz gibi yine başta eksiltmelerimizi yapmış olduk. Sonra bir sonraki kutucuğa geçiyorum. Bir fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar bir fıstık yapıp kapatıyorum. Yine bu şekilde son iki tane kalana kadar devam edelim, gelelim. Fıstıklarımı yaptım. Yine sonda böyle iki tane kutucuğum kaldı arkadaşlar. Burada sıra sonunda ve sıra, sıra başında e, eksiltmelerimizi yapmayı unutmayalım. Her iki tarafta da eksiltmelerimizi yapıyoruz. İki tane fıstığı böyle toparladıp toparlayıp kapattığımız zaman eksiltmelerimizi yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi başta ve sonda, başta ve sonda her sırada bu şekilde böyle devam edecek. Gördüğünüz gibi küçülmeye başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, daha iyi olur. Gördüğünüz gibi böyle küçülerek devam edecek. Sizler de devam edin. E, ta ki burası eksiltmelerle beraber sekiz tane fıstık olana kadar örün gelin arkadaşlar. Daha sonra halkaya nasıl geçirdiğimi sizlere göstereceğim. sekiz tane fıstık olana kadar örün gelin demiştim arkadaşlar. Ben de ördüm, siz de ördünüz. Şöyle göstereyim. iki, dört, altı, sekiz tane oldu. Şimdi yine zincirlerimi üzerine çekiyorum.
Yine dört zincir çekiyorum ve arkayı çeviriyorum. bir, iki, üç, dört tane çekiyorum. Kapatıyorum, sıkılamıyorum. Halkamı elime alıyorum. Halkamın etrafından dolanıyorum ve sıkılıyorum. iki, üç, dört tane yapıyorum. Şöyle sıkılıyorum burayı. Te-, e, tekrar bir sonraki yere geliyorum. E, eksiltme yapmıyorum artık arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyorum. Kapatıyorum. Kapattıktan sonra halkamın etrafını dolanıyorum. üç tane dolandım. Tekrar buraya geliyorum. Bir sonraki kafesime çekiyorum. Çektikten sonra halkamın etrafına üç kere doluyorum. Sonra sıradaki fıstığı yapıyorum. Çekiyorum ve bu şekilde hem, e, halkamı doldurmuş oluyorum hem ekleme yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi dört tane oldu. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Yine halkamın etrafını üç defa doluyorum. Sonra en sonuncu altıncıyı yapıyorum. Ve bundan sonra halkamın etrafını bitene kadar bu şekilde dolanın gelin. Gördüğünüz gibi halkamın etrafını dolandım ve şuraya sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Bu kısım bana ters olduğu için arkadaşlar ben şöyle buradan devam etmiyorum kenar yapımına. Şöyle çeviriyorum, halkamın etrafından başlıyorum.
Ee, kenar oyasını ben bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Daha basit olsun diye. Ama siz dilerseniz takım yapacağım derseniz veyahut da e, bu kenar oyasını beğeniyorsanız eğer e, bunu anlattığım videoya bakabilirsiniz. Sıralı fıstıklı e, lif yapımı diye bunu kenarını yapımını e, buna uyarlayabilirsiniz. Ama ben daha sade, e, daha kullanışlı, kolay olması adına direkt e, fıstıklar yapıp geçeceğim. dört kere doluyorum arkadaşlar. Kenar yapıyoruz şu an. Kenarını tığlıyoruz. Ve buraya tam denk gelen yere batıyorum. Tekrar dört kere de doladığım fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Ve nereye denk gelirse şöyle bakıyorum arkadaşlar, oraya batıyorum. Halkamın etrafını bu şekilde e, dolanıyorum. Çok basit bir dolanma yöntemi arkadaşlar. Herkes yapabilir bunu. Uzatıyorum. Herhangi bir yerden dibine batıyorum böyle. dört defa doladığım fıstık yapıyorum. Zincir çekmeden olduğu yere batıyorum ve şu an kapatıyorum. Bu şekilde halkamızın etrafını dolanıp gelelim. Daha sonra nerelere batacağınızı ben sizlere göstereceğim. Son fıstığımı da yapıyorum. Şuradaki dibine hemen batıyorum ve buraya sabitliyorum. Daha sonra tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine sıkılamıyorum arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar şuraya batıyorum. Şuraya batıyorum gördüğünüz gibi. Tekrar dört tane çekiyorum. Şu zincirin, buradaki zinciri vardı ya arkadaşlar, o zincirin arasına batıyorum. Yine fıstığı da aynı o şekilde oraya dolduruyorum. Kapatıyorum, sıkılamıyorum. Gördüğünüz gibi şuraya arkadaşlar iyice gerdiriyorum ki görün diye şuraya batıyorum. Bu şekilde lifimizin etrafını komple dolanıp gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sıramı dolandım ve son fıstığımın birleştirmesini sizlere göstermek istiyorum. Şuraya birleştiriyorum.
Çekiyorum, iki zincir ve kesiyorum. Yeni bir lifimiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sizler de anlatımlarımdan memnun kalmışsınızdır. Lifimden memnun kalmışsınızdır umarım. Bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olup beğeni, yorum, destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, sizlere e, birçok model ayarladım. Sabırsızlıkla çekmeyi bekliyorum. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.